İlk olarak yoğunluğun tanımıyla başlayalım. Örneğin şekildeki gibi iki özdeş çember. Yani aynı özelliklere sahip iki çemberimiz var. Şimdi hacim dediğimizde maddenin evrende kapladığı yer olarak tanımlarız. Görüldüğü üzere çemberlerimizin hacimleri eşit. Maddenin kütlesi ise maddenin hacmini dolduran miktar olarak söylenebilir. Burada da görüldüğü üzere örneğimizde siyah çemberde daha fazla miktarda maddecik var. Daha doğrusu tanecik var diyelim. Aynı hacimli çemberlerden siyah çemberde daha fazla miktarda madde olduğu için siyah çemberin daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Buradan yoğunluğu bu şekilde söylersek aynı hacimde daha fazla miktarda madde bulunan e, maddenin yoğunluğu daha fazladır.
Bunu matematiksel olarak ifade edersek eğer, maddenin kütlesinin hacmine oranı bize maddenin yoğunluğunu verir. Bu da kısaca yoğunluk eşittir kütle bölü hacim eşitliğinden elde edilebilir. Yani maddenin yoğunluğunu bulmak istiyorsak kütlesini hacmine böleriz. Yoğunluğun tanımını bu yüzme, batma, askıda kalma durumlarını açıklamak için verdik. Şimdi öncelikli olarak batan cisimlerden başlayalım. Bir cisim e, sıvı içerisinde batıyorsa eğer maddenin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük demektir. Cisim atıldığı zaman sıvının dibine doğru kendiliğinden inerek batar. Bunun anlamı maddenin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyüktür. Diğer taraftan yüzen cisimlerde ise bir cisim sıvıya atıldığında sıvıda yüzüyorsa bunun anlamı maddenin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçüktür. Cismi biz sıvıya atarız ve cisim yüzeyde kalarak yüzer. Son olarak askıda kalan cisimlerde ise maddenin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşitse eğer bizim attığımız cisim sıvının içerisinde bıraktığımız yerde asılmış gibi bir konumda kalır. Buna işte askıda kalma diyoruz. Yani nerede bırakırsak sıvı içerisinde orada kalma durumu. Şimdi bunlardan yola çıkarak yaptığımız etkinlikte portakalı attığımız zaman önce kabuğunu soymadan bıraktığımızda portakal önce yüzdü. Bunun anlamı demek ki kabuklu portakalın yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçükmüş. Suyun yoğunluğu, yani diğer şekilde söylersek kabuklu portakalın yoğunluğundan büyüktür. O zaman portakalı biz attık ve sıvının üzerinde yüzdü. Çünkü portakalın yoğunluğu daha küçük. Diğer taraftan e, kabuğunu soyduktan sonra portakalı soyulmuş olarak attığımızda ise portakal battı. Bunun da anlamı kabuğu soyulduktan sonraki portakalımızın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha büyüktür. O yüzden soyulmuş portakal daha yoğun olduğu için suya atıldığında battı. Bıraktık ve kendiliğinden suyun dibine battı. Demek ki portakalın kabuğunu soyduğumuzda biz hacmini ve kütlesini azaltmışız. Ancak e, bu kütle ve hacim azalması aynı oranda gerçekleşmiyor. Kabuk kütleyi çok etkilemez. Çünkü kabuk çok fazla bir kütleye sahip değil iken hacmi çok etkiledi. Yani azaltma bakımından. Bu nedenle kütle bölü hacim oranında hacim kütleye göre daha çok azalınca yoğunluk artmış oldu.
Bunu sayılarla ifade ederek biraz daha görünür hale getirirsek, kabuklu portakalımızın ben kütle ve hacmine değerler verdim. Örneğin kütlesi iki yüz elli gram, hacmi yüz santimetre küpse eğer, buradan yoğunluk eşittir kütle bölü hacimden kütle iki yüz elli gram, hacim yüz santimetre küp, iki yüz elli bölü yüzden iki buçuk gram bölü santimetre küplük kabuklu haldeki portakalın yoğunluğuna ulaştık. E, kabuğunu soyduktan sonraki portakalımızın yoğunluğu için e, kütlesini bu sefer kütle azalacak dedik. iki yüz elliden iki yüze düşmüş olarak aldım. Hacmini ise yüz santimetre küpten elli santimetre küpe düşmüş olarak aldım. Görüldüğü üzere hacmi daha da çok azalttım. Yarı yarıya azalttım. Çünkü gerçekte de böyledir. Hacme daha çok etkisi vardır. Verdiğim değerleri kütle ve hacmi yerine yazarsak iki yüz gram bölü elli santimetre küpten sonuç dört gram bölü santimetre küp oluyor. Kabuğu soyulmuş portakalın yoğunluğu dört gram bölü santimetre küp. Buradan gördüğümüz kabuklu haldeki yoğunluk iki buçuk gram bölü santimetre küp iken soyulduktan sonra hacim daha çok azaldığı için kütleye göre sonuç matematiksel olarak yoğunluğun daha büyük olması anlamına geliyor. Yani biz kabuklu portakalımızı attığımızda yüzdü, kabuğunu soyduktan sonra attığımızda battı. Çünkü hacmini ve kütlesini bu şekilde değiştirdiğimizden dolayıdır.